Dikili Tarıma Dayalı İhtisas Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu İzmir Valisi Doktor Süleyman Elban'ı ziyaret etti. Jeotermal çalışmaları ve Organize Sanayi Bölgesi ile ilgili bilgilendirme yapılan ziyarete Yönetim Kurulu üyesi ve Dikili Tarıma Dayalı İhtisas Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu üyesi Ateş İlyas Demirkalkan katıldı. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay ev sahipliğinde gerçekleştirilen İzmir Ekonomik Kalkınma Koordinasyon Kurulu toplantısına Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar katıldı. Ege Bölgesi Sanayi Odası, Almanya Ankara Büyükelçiliği ve İzmir Ticaret Odası işbirliğiyle düzenlenen Türk-Alman Yatırım ve İşbirliği Günü toplantısı Almanya Ankara Büyükelçisi Sivil Katerina Sorgun katılımıyla gerçekleştirildi. Toplantının açılışında konuşan Başkan Ender Yorgancılar, Türk iş insanlarının yaşadığı vize sıkıntısının çözümü başta olmak üzere iki ülke arasındaki ekonomik ve ticari ilişkilerin gelişimi, dijitalleşme, yeşil enerji gibi sektörlerde ortak yürütülebilecek projelere ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Toplantının devamında gerçekleştirilen networking yemeğine ise Yönetim Kurulu üyeleri Aytekin Öztaş ve Süha Kahraman katıldı. Sanayi ve Teknoloji Bakan Yardımcısı Doktor Çetin Ali Dönmez'in katılımıyla çevrimiçi olarak gerçekleştirilen Model Fabrikalar İstişare Toplantısına Başkan Ender Yorgancılar katıldı. Yorgancılar konuşmasında model fabrikaların firmalara sağladığı faydanın artırılması ve sürdürülebilir olması için yapılabilecek revizyonlarla ilgili görüşlerini paylaştı. Ege Bölgesi Sanayi Odası ve İzmir Kalkınma Ajansı işbirliği ile üyelere yönelik düzenlenen ve İSKA tarafından ilan edilen Sanayide Yeşil Dönüşüm Teknik Destek Programı bilgilendirme toplantısı Başkan Ender Yorgancılar'ın moderatörlüğünde gerçekleştirildi. Ege Bölgesi Sanayi Odası 2025-2027 Stratejik Plan Çalıştayı'nın ikinci turu Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar ve Yönetim Kurulu'nun katılımıyla gerçekleştirildi. Çalıştay'da ülke ve kent öncelikleri derinlemesine irdelenirken Ege Bölgesi Sanayi Odası'nın yeni dönem misyon, vizyon ve stratejileri belirlendi. QNB, Ekonomi Gazetesi ve Bloomberg HT işbirliğinde düzenlenen Dijital Köprü Anadolu Buluşmaları İzmir toplantısına katılan Başkan Ender Yorgancılar, dijital dönüşümden yeşil dönüşüme, eğitim sistemimizin günün ve geleceğin ihtiyaçlarına cevap verebilecek, beceri ve yetkinliklerini artıracak hızlı dönüşüm ihtiyacından enflasyon değerlendirmesi, mavi yaka, belediye ve kamuda uygulanan 3 farklı asgari ücret uygulaması, emekliler arasındaki farklı ücret politikasına kadar geniş bir açıyla değerlendirmelerde bulundu. Ege Bölgesi Sanayi Odası Un, Tahıl ve Fırın Ürünleri Sanayi Meslek Komitesi'nden Meclis Üyesi Haluk Tezcan ve Ekmek Sanayi Meslek Komitesi'nden Meclis Üyeleri Soner Çelik ve İsmail Daşçı, Başkan Ender Yorgancılar'ı ziyaret etti. Görüşmede artan maliyetler karşısında sektör temsilcilerinin konuları değerlendirildi.
Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Stratejik Araştırmalar ve Verimlilik Genel Müdürü Abdullah Başar'ın katılımıyla gerçekleştirilen model fabrikalar toplantısına Başkan Ender Yorgancılar katıldı. Toplantının ardından gerçekleştirilen fabrika ziyaretinde heyete Başkan Yardımcısı Metin Aktaş ev sahipliği yaptı. Ege Bölgesi Sanayi Odası, İzmir Ticaret Odası ve İzmir Ticaret Borsası İşbirliği'nde düzenlenen Tarımsal Kalkınmanın Geleceği Kooperatifçilik Programı'na Yönetim Kurulu üyesi İdil Yiğitbaşı katıldı. Yiğitbaşı konuşmasında günümüzde tarım ve gıda güvenliğinin sağlanması ve geleceğe akıllı tarım perspektifiyle yaklaşılması için kooperatifler kilit noktadadır dedi. Ankara'da gerçekleştirilen Mesleki Eğitim ve Küçük Sanayi Destekleme Vakfı Genel Kurulu'na Yönetim Kurulu üyesi Hüseyin Turhan katıldı.
Çalışanlar enflasyon karşısında ezdirilmemeli. ETSO Başkanı Ender Yorgancılar, çalışanların enflasyon karşısında ezdirilmemesi gerektiğini söyledi. Ücretler üzerinden alınan verginin de çalışanın eline geçen net değer üzerinden alınması gerektiğini ifade etti.
Ege Bölgesi Sanayi Odası Başkanı Ender Yorgancılar konuğumuz.
Bizim ülkemizin gerçek büyümesi %5'in üstünde olursa biz ancak bu işsizlikle mücadelede daha başarılı olabileceğiz. Çünkü Almanya iki çeyrektir maalesef daralan bir sonuç ortaya çıktı. Sanayideki büyüme önemli.